Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikret Geç. Adana Ceyhan'dayız arkadaşlar. Ceyhan Kösreli. 25 Mart 2022. Buğdaylara gübre atıyoruz arkadaşlar. Buğdaylar kelle çıkarmasına bir hafta 10 gün var aşağı yukarı. İkinci doz uygulamayı yapıyoruz. Önce atmıştık 22,5 kilo. Ortalama dönüme 22,5 kilo düşmüştü. Şu anda da gene aynı o şekilde falan o civarlarda atıyoruz. 23 kilo, 24 kilo falan düşüyor. <clears throat> 25 kilo da tabanına atmıştık. Toplamda 70 kilo civarında gübre atmış oluyoruz bununla beraber. Bu yıl biraz yağmur fazla yağdı. Şu bulunmuş olduğumuz tarlanın bulunmuş olduğumuz yer biraz yaş geliyor, çamur geliyor. Buralara biraz gübre atamamıştık. Çamur yerde şu şöyle bir bölge var şurada. 3-4 dönümlük, 5 dönüm kadar. Şimdi atayım dedim. Bu sefer de motor kaldı. Çıkamadık. Karnının altı değiyor. Landini'yi bekliyoruz. Landini geldiğinde kısmet olursa çıkaracak Landini bizi. Buğdaylara uygulamalarımız böyle arkadaşlar. Her uygulama yaptığımızda aşağı yukarı videolarımızı çekiyoruz. Bugünkü uygulamamız da böyle. Gübre atımına devam ediyoruz. Herkese hayırlı işler diliyorum. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Motorumuz çöktü. Çamurda kaldık. Landini'yi bekliyoruz. Abim Landini'yi alıp gelecek 4x4. O çıkaracak bizi. Görüşmek dileğiyle. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Çıkacaksın oğlum, çıkacaksın. Bak, hiç çaren yok.